Hepinize video hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün hızlı olacağım çünkü video yetişmeyecek büyük ihtimalle. Ee, Brawl Stars'ta hesabımı göstereceğim. Bu kimin hesabı? Ha, bu abimin hesabı şu an. Devam diyeceğim buna. Şu an abimin hesabı. Eskiden benim. Yani benim hesap bomba gibi. Yani bakın hızlı hızlı hızlı. Lan dur. Arkadaşlar ben facecam'i kapatacağım. Az önce de bir tane video attım. Fake mi gerçek mi Bobby videosu diye. Onu da izlemeyi unutmayın. Kaydı durdurayım. Kaydı yerini açayım derken yanlışlıkla videoyu durdurdum. Dedim neyse böyle de olur. Shorts videosu yükledim. Her şeyi de yüklüyorum ben. Bu nasıl iştir ya? Hmm, bir dakika bir dakika. Buradan tek hesaplaşma. Bir dakika, tek hesaplaşma, tek hesaplaşma. Tamam. Hank'le oynasam. Yok şey yok, Max'le oynayayım, Max'le. Lan video tanıtımı yapacağım. Aha, heh. Bakın arkadaşlar. Baştan göstereyim, hızlı olacağım. Üç tane şey kostüm var. Squad Basçı, Klasikçi, Bandita şeyde, yıldız şey. Ben yıldızı kuşanıyorum. Bu arada biliyorsunuz bir tane şey gelmişti. Ben onu sonuna kadar tamamladım. Nita'da iki tane kostüm var. Emojilerden sadece bu ikisi var. Kod'da üç tane kostüm var. İki tane de emojim var. Burada bir tane bu kostüm var. Bir tane de alma. Aa bu da çıkmış. Bunu da kuşanalım. Bir tane dün, bir tane de video atmıştım normalde. O da gelmemiş şeye. Brock'un bir tane bu. Üç tane de falan böyle emojisi var. Belki emojisi var sadece Primo'nun. Burada üç tane var. Bu arada kulübümüze gelmek isteyen Nico sıfır sıfır dört bir altı yüz kupa lazım. Nerede kalmıştık? Nerede? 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 Ee, Poco. Sadece gülme emojisi var. Ko şey emojisi var. Hiç emojisi falan yok. Kostüm var sadece. Birazcık da emojisi. Yani bir bok bir şey yok. Bu ikisi var. Hükümdar Rico. Düellocu Rico. Ben bu üçün kuşanıyorum. İki tane kostüm. Bunlar var. Penny. Bir şey yok. Carl iki tane kostüm var. Abi dur.
Abi hızlı gösteriyorum bu arada.
This could get deep. Why me?
Hiç durmayacağım. Araba abi çok iyi bir kostüm, üstüne Akıncı Bo da var.
My mind is clear.
Sadece kostüm var, bir tane de gülme emojisi var, öyle bir şey yok. Stu. Bir şey yok. Hatta en, en güzel karakteri en son sakın. İki tane kostüm var, bir tane de emojisi var. İki tane kostüm var. Üç tane de emojisi var.
Beautiful.
Merak edenler için Bekçi Bibi.
Beautiful.
Sadece bu var, bir tane de bu var. Bir şey yok.
Oh, did you burn
Come on, let me show you how it's
Bir
yourself?
done.
şey yok.
Slave like Case.
Bir şey yok.
I've got your back.
Bir şey yok.
Now you see how it's done.
Bir şey yok. Abi bununla hiç oynamadım. Bununla oynayacağım. Burada hiçbir şey yok.
Sweet and sour candy is my
Sadece bu var. Hiçbir şey yok. Bunda da bir şey yok. Abi Max.
Turbo time!
Bunlar. mister P. Sadece bu.
Ready for duty!
Bak sadece bu.
Don't mess with the whistle!
Useful and mostly harmless.
Abi çok iyi kostüm. Ve üç tane demosu var.
Time to let off some steam! Choo-choo!
Charlie. Biliyorsunuz bunun Brawl Pass formu gelmişti. Ben Brawl Pass aldım. Biliyordum aslında iki tanesinin para olacağını. Dedim bari bunu alayım. Çok iyi. Crow. Haydut Crow kostümü. Leon.
Let's go!
Ağlama emojisiyle
Burn Voyage.
hiçbir şey yok ama en sevdiğim karakterlerden birisi.
Somebody call for Surge?
Bir, emojilerde bir şey yok. İki tane kostüm var. Ve en son Kit.
You are stuck with me. Did I smell tuna?
Abi yirmi bir rütbe. Yok artık.
To the rescue!
Neyse. on beş düşman yok et falan. Bari bir iki görev tamamlayalım. Bu video sığacak herhalde. Abi hızlı gösterdim arada. Tak tak tak. Videonun yavaşlatabilirsiniz. Yavaşlatılmış onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Yani kendinize bağlı.
Let me see your war face. I was prawn ready.
Lan ne oldu ha? Bak şöyle. Lan bir dur. Lan dondurdu beni. Lan. Lan var ya.
Olmak istemiyorum lütfen. Aman. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Karakteri ilk defa. Oha. Bu arada şaka bir yana beş altı gün önce aldım bu karakteri. Enteresan. Bari yarın da video gelecek bu arada. Haberiniz olsun. Yarın video gelmezse hiçbir şey artık. <laughs> Şeye bakacağım. Evet, en büyüğü en çok hasar veriyormuş. I'm on close baby, next on nice. Al. Aman. Kaç. Ah be, öldürebileceğimi sandım. Birçoğunuz abi kitle oyna, abi kitle oyna diyordur. Sizin için kitle oynayacağım. Kit nerede?
Cats out of the
Abi en çok oynamayı sevdiğim karakter ve bunu oyun, şey almak istiyorum bu arada. Miyav diyor ya bu en sonunda. Adı neydi lan? Unuttum. Neyse. Bu, bu oyun bitsin gösteririm. İki, arkadaşlar son seviye oldu, iki bin vuruyor. Bak git. Bak git demişim. Ama ben ne dedim, git dedim. Ama gitmedi. Gittiğimi düşünüyor şeref. Aldı. Ah.
Oh, did I smell tuna?
Bir dakika şöyle. Aha. Arkadaşlar tam ölüyordum.
And live.
Şu an büyük ihtimalle kit gelmiyor. Ne olur kit gelmiyor diyorlardır. Büyük ihtimal. Abi iki tane vursa hocam. Hızlı hızlı. Oo, holy. Hadi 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 annen. Neredesin? Aha orada. Abi buna bir iki tane koysam ölecek bu. Al. Bitti gitti. Oyun bitti.
Of course I do. Oh, did I smell tuna?
Bakın şuna oyuncu ünvanını almak istiyorum abi bunu.
Bari son bir oyunda oynayalım. Sonra da videoyu bitiririz. Yani bugünlük iki tane video attım. Yani yarın da yeni videolar gelecek. Bu arada abone ve like istedim. Sadece like atın yeter abi. Bari bana like atın be. Yani abone istemiyorum. Sadece like istiyorum. Onu da atarsınız lütfen.
Where did that small red dot? Oh, did I smell tuna?
Bak Shelly Reis. Git. Ha, git dedim. Dur lan. Öleceğim. Abi normalde üstüne zıplayacaktım. Bu arada şaka yapmıyorum. Normalde üzerine zıplayacaktım. Yanlışlıkla nişan şeyine bastığım için yanlış yere attım.
Did I smell tuna?
Gitmeyin. Bak. Şerefe bak. Ha, kırmıyorum ben. Ne yapacağım? Al kodumu sana. Aha öldü. Öldü dur ama ben öleceğim.
Of course I do.
Ananın. Uy. Çok iyi öldürdüm. on beş dakikanın üzerinde kalmaması gerekiyor videonun. Yüklenmeyecek. Oğlum orada şey yapıyorum, burada çıkıyor la. Orada çizgi film şey çıkıyor.
Have waited all my nine lives for this moment.
Hmm. E sen nane yedin. Al. <laughs> Şöyle bir görünmez olalım. Şöyle bir görünmez olalım. Bir dakika, Replay'den bir şey gelmiş. Ha.
Oh, did I?
Arkadaşlar sadece on beş kırk beş family yerin şeyinden bana mesaj gelmiş. Ayrı bir şey gelmiş mi? Yok. Bu. on beş kırk beş falan yazsam. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutun aslında. Bana sadece like gerekli. Bay bay.